Yaklaşık bundan iki ay önce Yemeksepeti Express üç tane komşu bölgeyi birleştirerek bir tane büyük bölge yaptı. Bu sistemin olumlu ve olumsuz yönlerini bu videoda sizinle konuşmaya çalışacağım dilimin döndüğü kadar. Amacımız belli. Evimize ekmek parası götürmek. Benim hayalim artık bu paketçilik olayını bitirip evrak kuryeliği yapmak. Bize daha kâr olan yoksa mecbur bu işi yapacağız. Sorumluluk sahibi insanlar isek. Şimdi bizim bu konu hakkında ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle size şunu söyleyeyim. Kendinizi diğer firmalarla kesinlikle kıyaslamayın. Emin ol ben buna çok dikkat ettim. Üzerimden attığım her paketin inanın daha kötüsünü veriyor ve ulan lanet gelsin diyorum. Keşke o pakete sabah sekiz buçukta başlıyorum. Akşamın yedisine ve sekizine kadar otuz beş paket atma hedefim var. Ama ben haftada üç yüz paket atacağım derseniz arkadaşlar ulaşılması zor bir hayal kurarsınız. Bütün firmaların verdiği paralar gerçekten aynı. İlk bölgeler açıldığında dokuz kilometreler on kilometrelere gidip bariz bir şekilde belliydi. Ve bu beni çok korkutmuştu. Can abiyle zaten <laughs> hemen bana bir kuryeye geçtim.